Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar aşı atmıştık fıstık ağacımıza, videosu çekip size göndermiştim. Şimdi arkadaşlar onların kontrol zamanı. Fıstığımız arkadaşlar aşısını kontrol ettik. Geçerken de arkadaşlar size bir sürprizim var.
Kurumuş.
Uğradık arkadaşlar, göstereceğim.
Bu tutmuş kurumuş efendim.
Sonunda videonu izlerseniz görürsünüz.
Tutmuş kurumuş.
Bakın arkadaşlar aşımız bazıları tutmuş, bazıları arkadaşlar tutup tekrar kurumuş.
Neden acaba?
Tutmayan aşılarımızı söküyoruz.
Yine de
Yani boşu boşuna arkadaşlar ağaçlarımıza zarar vermemesi için.
sakız kaynamış. Sakız kaynamış, sakız kaynamış.
Zeytin ağacının altında bir tane fıstık ağacımız vardı. Babam onu da aşılamıştı. O da çok güzel tutmuş maşallah. Bakın bu aşımız da tutmuş. Bazı aşılar daha fazla çalışmış. Bazı aşılarımız daha az çalışmış. Bu da ağacın kendisinden de kaynaklanıyor olabilir. Bakın buraya çift aşı atmış babam. İkisi de tutmuş. Bu da arkadaşlar aşıdan sonra geçerken eski usul arkadaşlar su arkadaşlar eskiden arkadaşlar sular böyle çıkarılıyormuş. İçme kaynakları. Bu suyla arkadaşlar hem hayvanlar su ihtiyacı gideriyor dağlarda, hem de insanlar arkadaşlar su ihtiyacını gidermiş oluyor.
Şey değil, pompa vuruyor. Pompa vurduğu zaman bulanıyor.
Kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne oluyor ya?
Aç aç tekrar dene.
Sesini yüksek.
Peki.